Biz 30 Kasım'a giderken aslında son 2-3 yıldır yaşamış olduğumuz ekonomik krizin çok ağır bir şekilde sonuçlarını yaşamaya başladık. Ve geldiğimiz nokta artık yoksulluk sınırını geçti, açlık sınırının dahi altına düşen bir süreç yaşıyor emekçilerin büyük bir kısmı. Bir tarafıyla gelirlerimiz düştü, ciddi anlamda bir düşüş yaşıyoruz, alım gücümüz düşmüş durumda ama bir başka tarafıyla da gider kalemlerimiz artıyor. Kamu emekçileri açısından baktığımızda da yoksulluk sınırının yarısının dahi altına düşmüş ortalama maaşlarla geçinmeye çalışıyoruz. Ama bu maaşlarımızla geçinmeye çalışırken onun bir kısmını da geleceğimiz için biriktirme derdine düşüyoruz. Çünkü geleceğimiz tamamen karanlık. Bundan kaynaklı da insani olmayan bir şartta yaşam bize dayatılıyor. Bir tarafı böyle, ekonomik anlamda ciddi bir darboğaz yaşıyoruz. Bir başka tarafı da şimdi bu krizler döneminde tepki oluşur, insanlar taleplerini ifade ederler ama ülkemizde demokrasinin en ufak nüveleri bile ortadan kaldırıldığı için bu tepkileri vermek, bunun örgütlerini yürütmek bir bedel ödemeyi gerektiriyor. Maalesef demokrasinin en küçük nüveleri bile ortadan kaldırılmış durumda. İnsanların adalete güveni kalkmış durumda. Bu mitingi örgütlemeye çalışırken 60 ilde örgütlenme çalışması yaptık. Gittiğimiz her ilde insanlarla sohbet ettik. İlk söyledikleri şey, bu ülkede artık adalete güven yok. Demokrasinin en ufak bir parçası kalmamış durumda. Geleceğe umutla bakamıyorlar. Çocuklarının geleceğini bu ülkede maalesef göremiyorlar. Düşünün, sadece bu şehirde daha dün öğrendim. Üniversite hastanesinde 43 tane hemşire bir ay içerisinde yurt dışına gitmiş. İnsanlar geleceklerini bu ülkede göremiyorlarsa çok ciddi bir sorun var demektir. Kamusal alanda bir bütçelendirme, güçlü bir bütçelendirme talebinde bulunuyoruz. Bütçenin %90'ını oluşturan bordrolu emekçilerin hakkını almasını istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Yoksulluk sınırının üstüne kadar vergi oranının birinci diliminde %10'da sabitlenmesini talep ediyoruz. Belli bir düzeyin üstündeki servetin sahiplerinden servet vergisi alınmasını talep ediyoruz. Kamusal alanda hizmet üretiyoruz biz. Üretmiş olduğumuz hizmeti yoksul emekçi halka veriyoruz. Dolayısıyla bu hizmetin nitelikli olması için kamusal alanda bir yatırımlar süreci oluşmasını ve bütçenin yoğunluklu olarak buralara aktarılmasını talep ediyoruz. Yıllardır kreş talebinde bulunuyoruz örneğin. Kreş talebinin ne kadar elzem olduğunu defalarca pratikte yaşadık. Sosyal devletin gereği olan kurumların tekrar güçlendirilmesini talep ediyoruz.
Emeğimizin karşılığı olan ücretleri almayı talep ediyoruz. Seyyanen yapılmış zamların, yani emekliye yansımayan payların emekliye yansıtılmasını talep ediyoruz. Biz bu 30 Kasım'da karşı karşıya gelmeyeceğiz, yan yana mücadele edeceğiz demek için alanlarda buluşmaya çalışıyoruz, tüm kesimlerle buluşmaya çalışıyoruz. Evet, bu iktidar bizi bir tek yerde buluşturuyor. Hepimizi. Yoksullukla birleştiriyor. Hepimizi yoksullukta eşitliyor. Biz yoksullukta değil, geleceğimizin aydınlığında birleşmek istiyoruz. Bunun için de mücadele etmeye davet ediyoruz. Tüm ülkenin dört bir yanında ciddi bir tepki var. Bu tepkiyi örgütlemek hepimize düşüyor. Tek başına KESK elbette bu işin ne sorumluluğunu yüklenebilir, ne çözümünü üretebilir. Ama bir araya gelişin zeminini yaratmak konusunda üstüne düşeni yerine getirmeye çalışıyor. Gelecek zor, buradan kurtarmak zor ama imkansız değil. Biz de bunu başarabiliriz diye düşünüyoruz.